Merhaba dostlar, FC serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Avrupa Ligi'nde kötü bir başlangıç yapmıştık. Ardından bir tane galibiyet almıştık ama şu anda sıralama olarak bayağı aşağıdayız. Bir galibiyet, iki mağlubiyetimiz var. 3 maç oynamışız, 3 puanımız var. Şu an 23. sıradayız. Bizim buralarda olmamız lazımdı normalde ama en kötü buralara çıkmamız lazım. Bundan sonra kaybetme lüksümüz yok. Öyle de olacak. Geldik maçımıza. Bu çok önemli bir maç. Bunu mutlaka kazanmamız lazım. Kaybetme lüksümüz yok. Hazırız. Haydi. Haydi. Çok heyecan yaptım. Kazanırsak çok güzel. Kaybedersek çok kötü.
Tüm futbol severlere merhaba.
Haydi bakalım.
Heyecan dolu bir karşılaşma bizleri bekliyor.
Keyifli müsabakanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız Özcan.
Talisca içeri koşar mısın diyecektim. Ronaldo'ya geldi mi geldi.
Taraftar çok net pozisyon.
Aa, ittirdi ya.
En doğru yerde durdu ve topu tuttu.
Lan tam önüne gelmişti.
Ve hakem oyunu durdurdu. Serbest vuruş Fenerbahçe'nin.
Tekrar gel. İn aşağıya.
Reyes.
Bekle. Bekle. At ortayı.
Cristiano Ronaldo ortayı bekliyor.
Vurdun kafayı.
Ve golü az farkla kaçırıyor. Kafa vuruşu üstten dışarı.
Olmadı be. Talisca. Girdin içeri.
Takım arkadaşlarının orta beklentisi.
Talisca. Talisca vur. Lan kalecinin üstüne gitti ya.
Kaleciyi çok uğraştırmayan bir top oluyor. Rakip ceza sahasına yakın bir noktada pas arası yaptı.
Güzel kestin. Döndün. Talisca. Dön ortaya. Fred.
Fred için etkili bir pas olabilir.
Yapıştır. Ay tuttu be.
Mükemmel bir kurtarış.
Ortadan kaçmasın. Ortadan kaçmasın.
Boşluğu buldu, ara pasını gönderdi. Rakibine şut şansı tanımadı ve uzaklaştırdı.
Ay çok güzel kesti be. Helal olsun Archie. Verdin Talisca'ya. Gör Kerem'i solda. Kerem.
Kerem Aktürkoğlu.
Attın Ronaldo'ya. Ronaldo çekti topu.
Cristiano Ronaldo oradan vurursa gol olur.
Vurdu. Ay, direkten döndü be.
Ve top direkte patladı.
Şaka mı yaptın ya?
Gole çok yaklaştı.
Belki de birçok kişi
Gör oradan Talisca'yı. Talisca.
Öne geçmek için şut şansı.
Verdi Ronaldo'ya.
Ve mükemmel bir gol geliyor.
Ronaldo.
Topuyla attı.
İşte bu.
golün tekrarı ekranda. Gerçekten aradan çok ince bir noktayı görmüş.
Cristiano Ronaldo.
Ardından şu güzel topuk vuruşuna bakar mısınız? Gerçekten akıl dolu bir hareket. Nefis bir gol.
Easy gol ama Ronaldo. <laughs>
Şimdi durum 1-0.
Kerem.
Ve şimdi bir kontratak görebiliriz.
Kaptırıp gidersin sen oradan. Haydi oğlum yardır. Haydi oğlum yardır.
Savunma henüz yerleşemedi ve kontra tehdidi sürüyor.
İçeriye. Agbadu. Senin ne işin var lan orada?
Ve hakem serbest vuruşu veriyor.
<laughs> Agbadu'nun ne işi var orada? Ay çok kötü döndü.
Önemli bir hücum şansı. Ve top ağlarda gol!
Eyvah. Ay be.
Maçın skoruna denge geliyor.
Kötü oldu. Nereye gidiyorsun lan?
Çok fena döndü orada ya.
Ne güzel çalımladı değil mi? Gördüğünüz gibi gol öncesinde rakibini oyundan düşürdü ve harika bir gole imza attı.
Ne güzel çalımladı değil mi?
Skora denge geldi 1-1.
Evet, kötü yedik orada çalımı. Biz de bir değişiklik bakalım. Ne durumdayız? Talisca yorulmuş. Talisca yerine Asensio'yu alalım. Ondan sonra Skriniar yerine de Oosterwolde'yi alalım ama şöyle yapacağız. Arch yerine de Levent'i mi alsak diyeceğim de. Ya böyle iyi. Böyle kalsın.
Ve teknik direktör oyuncu değişikliğini gerekli görüyor.
Verdin aşağıya Kerem'e.
Kerem Aktürkoğlu.
Dön Fred'e. Fred.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Verdin içeriye. Ronaldo.
Şimdi takımını öne geçirebilir.
Ronaldo. Kale önünde affetmez.
Ve takımını öne geçiren golü attı.
Bu.
Şimdi bu golün haklı sevincini yaşıyorlar.
Sel değişiklik babacım. Hiç alakası yok ama neyse. Olsun. Güzel. Pas mı verecek? Orta açtı. Oy, yedik sandım.
Kornerden gelen ortaya kafayla vurdu ama üstten asfalt.
Ön ortaya. Bak Fred kaçtı oradan.
Fenerbahçe hücumda etkili olmaya çalışıyor.
Çok güzel pas. Fred.
Fred oradan vurursa gol olur.
Ay, ne güzel kurtardı lan onu.
Ve bu şutu maçın son dakikalarına bir farkla geride girdiler ve bir pozisyon daha yaratmaya çalışıyorlar.
Hoca bitir. Bitir hoca. Hoca bitir hoca. Hoca bitir hoca. Hoca bitir hoca. Bitir artık lan. Hayır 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 hayır.
Aradan nefis gönderdi. Ve mücadelede son düdük geliyor. Fenerbahçe bugünkü müsabakadan galibiyetle ayrılıyor.
Ne oldu lan şimdi?
Kıyasıya geçen bir maç izledik ve sadece bir gol farkla kazanan taraf olmayı başarıyorlar.
Offside herhalde. Değişik bir son düdüktü. Oh, kazandık.
Cristiano'nun
O yönde bir sıkıntımız yok. Hatta bakalım şu an kaçıncıyız Avrupa Ligi'nde? 16'yız. İyi, iyi, iyi. Daha da yukarı çıkacağız. Şu anda ligde maç fazlası mı var? Yok. 4 puan fark var Galatasaray'la. Bir beraberlik almışız. 10. Ligde de birinciliğe yerleşmemiz lazım ilk dönem bitmeden. Derbi ne zaman Galatasaray'la? 30'unda sen şaka yapıyorsun. Ha, Kasım'ın 30'u. Tamam. Bu şekilde girelim maça. Oğlum atın ne işi var lan?
saygısını kazanan ev sahibi takımın hocası başarılı.
Kadıköy'de. Haydi takım haydi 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 haydi. Benim cekete ne olmuş lan? Benim cekete ne oldu ya? O nasıl ceket lan?
Chobani Stadyumu'ndan tüm futbol tutkunlarına merhaba.
Texture bozulmuş. <laughs>
Yağmur altında oynanacak bu keyifli mücadeleyi hep beraber izleyeceğiz.
Yağmurlu bir havada.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Allah.
Meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda bulunuyor.
Hep yağmurdan dolayı.
Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız.
Oğlum.
Dorukhan Toköz ve kaleci bu topu kurtarmayı başardı.
Ne oluyor? Harbiden yağmurdan dolayı galiba. Ya bu nasıl? <laughs> Çok kötü.
Ben kendi ceketimi çıkarıp yağmurluk giymişim galiba.
Derinlemesine bir top gönderdi. Kaleye sert bir top gönderdi ama direğin yanından dışarı gitti.
Oy.
Bir de kaleyi tuttursaydı acaba ne olurdu?
Tehlikeliydi ha. Al no, <laughs> gol olurdu hocam. Ne olurdu? Kaleyi tuttursa. Maske.
Szymański. Arkaya doğru iyi bir top.
Gördün Nene'yi. Nene içeriye.
Ve top ağlarda gol!
Memphis Depay.
İlk golü erken buldular.
Gollerine devam ediyor. Bu adam da başka ya. Ligde bu.
Ve bu gol bir kere daha ekranda.
Avrupa'da Ronaldo.
Gerçekten çok güzel bir orta açarak net bir pozisyon hazırlıyor.
Berta da iyi bu arada. Şimdi Berta'nın da hakkını yememek lazım.
Daha sonra topla buluşan oyuncuysa kalecinin dibinden gayet rahat bir vuruşla golünü atıyor.
Güzel vurdu ha. Bir an kaçıracak zannettim. Güzel. İlk dakikalardan golü bulduk.
Kayseri
Tekrar Nene.
ceza sahasını hedefleyerek ortasını gönderdi.
Depay. Çıktı dışarıya.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Szymański. Dışarıdan olmadı.
Fred vuracak gibi.
Fred. Ah be.
Ve kaleci bu topa geçit vermedi.
Kaleci tuttu.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor.
Oy, direğe çarptı.
Kurtarış sonrası top oyun alanı.
Kerem koştun. Kerem'e güzel pas.
Şimdi araya oynadı.
Kerem.
Kerem Aktürkoğlu arkadaşının ara pasını kontrol etti.
Aman be. Oraya değil ya.
Ali Karimi.
Aha.
Rakip yarı sahada pası kesti ve şimdi fırsat yaratabilir.
Ay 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 ay.
Kaleci bu şutu iyi takip ediyor.
Onu da at artık ya.
Savunmanın yetişmesi gerekiyor.
Memphis koş, Memphis Depay. Szymański, Szymański.
Szymański mutlak gol pozisyonunda.
Bıraktı arkaya. Fred. Lan düz vursana.
Müthiş bir kurtarış. Kaleci farkı ikiye çıkaracak gole engel oluyor.
Tekrar Depay. Vay arkadaş.
Müthiş bir karşı atak.
Bir tane de ceza sahası dışına olmadı.
Kerem Aktürkoğlu şut denedi.
İlk yarı bitti. 1-0 öndeyiz.
Ve Chobani Stadyumunda ilk yarının son düdüğü.
Lan ya bir sürü gol pozisyonu yakaladık. Hepsi kaçtı ya.
Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir.
Kerem içeri gördüm bak.
Ceza sahasındaki takım arkadaşının bulunduğu yere doğru.
Depay'a güzel pas. Yetişemedi ya. İndirdi.
Etkili bir pas olabilir.
Geçti. Döndün. Szymański. Bıraktım Fred'e.
Fred vuruyor.
Fred. Aa.
Sert bir şut ama az farkla dışarı. Kayserispor topu kaptırıyor.
Lan onu kap. Bırakma.
Şimdi bir orta fırsatı.
Hayır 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 hayır.
Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
Hayır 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 hayır. Uy Çağlar.
Tam zamanında top
Bence şuraya atacak.
Serbest vuruş noktasından bir orta geliyor.
Oraya atmadı. Ha.
Etki.
yenik durumdalar ve beraberliği yakalamak için bir gol bulmak zorundalar.
Aman ha. Aman ha.
Bakalım şimdi bir fırsat yaratabilecekler mi?
Aman. Hayır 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 hayır. Ulan herif herkesi çalımladı ya.
Atarsa skoru eşitler. Ve gol!
Abo.
Kayserispor skora dengeyi getiriyor.
Durduramadık.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Öncelikle rakibini çok güzel çalımlayarak pozisyonu hazırlıyor.
Herkes pazara gitti.
Hemen ardından bir oyuncu topla buluşuyor ve kaleye orta.
Bu kötü oldu. Ama sıkıntı yok.
Faul.
Değişiklikler yapılsın. İşimize gelir.
Kayserispor serbest vuruş kullanacak.
Ama yemeyelim lütfen.
Frikikten orta açmayı tercih etti. Ve topu karşılamayı başarıyor.
Emre. Hızlısın. Gidersin. Haydi oğlum.
Fenerbahçe kanattan hücum şansı yakaladı.
Yardır. Tek başınasın. Haydi. Haydi Emre Mor.
Öne geçme şansı, kaleci kurtarıyor.
Öne geçmek için iyi bir...
Hücumu engelliyor.
Emre. Koştun. Aradan.
Ara pasının şiddetini çok iyi ayarladı.
Çok güzel. Ronaldo. Bıraktı. Emre.
Emre Mor ve bu topu kontrol etmesi zor olmuyor.
<laughs> Aa, olmadı. Çok kötü harcadık ya. Allah <laughs> kaç tane pozisyon kaçtı.
Ve hakem maçı bitiriyor. Fenerbahçe bugünkü karşılaşmada berabere kalıyor.
Merak ediyorum kaç isabetli şutumuz var bizim ya.
Açıkçası bugün birçok kişi onlardan daha
Ya da kaç şutumuz var. 14 şut var ya. Aa, golü yemeseydik iyiydi be. Ya o esas yakaladığımız fırsatları değerlendirseydik iyiydi. Bunları değerlendiremedik. 5-1 biterdi yoksa maç. Neyse ikinci sıradayız hala. Kaç puan oldu? 4 puandı. Çok güzel, 9 puan. Bir dakika, 9 puan olamaz lan. Maç fazlası var o zaman. Aynen. Ama 13 galibiyeti var Galatasaray'ın. Kayıpsız ilerliyor. Berta'yı alacağım bu sefer. Bundan sonraki maçımız eğer Avrupa maçıysa Talisca'yı ilk 11'e koymam. Aynen Avrupa maçı. Talisca'yı ilk 11'e koymam o zaman. Böyle bir oynayalım. Bu maçı %100 almamız lazım. Alamazsak çok kötü olur.
Hoca bugün şaşkınlık yarattı. Çok önemli bir oyuncusunu ilk 11'e almadı. Acaba nasıl bir planı var? Merhaba değerli futbol severler.
Siz rahat olun kardeşim.
Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir
Allah Allah. Asensio. Berta'ya güzel bir pas. Berta. Aradan yardırdın. Berta hızını kullandın.
ve rakibinden sıyrılıyor.
Olmadı Fofana.
Kaleci müthiş atladı ve bu
Güzel paslaştık. Aradan tekrardan Berta'ya. Berta.
şut pozisyonunda ilk golü atmak için çok büyük
Köşeden. Ay be. Gördüm.
yaparak doğrusunu yaptı. Kornerde de dikkatli olmaları şart.
İçeriye güzel pas çıktın ya.
son anda müdahale ediyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Asensio baktı kaleye.
En doğru yerde durdu ve topu tuttu.
Olmadı be.
Atak kesiliyor ve top şimdi rakip takımda.
Ne? Attırdın oradan. Çok güzel.
Tehlikeli bir top gönderdi.
Çok iyi. At içeriye. Vur.
Marco Asensio ve topu ağlara gönderiyor.
Yes. İşte bu.
Maçın ilk golüne imza atıyor.
İşte şöyle paslaşın ya. Oh. 10 maçta ilk golü mü?
Şimdi golün tekrarına bakalım. Kontra atağa ne kadar iyi çıktıklarını görüyorsunuz. Ardından topla buluşan oyuncuya sadece yakın mesafeden bitirmek kaldı.
İşte bu ya. İşte bu ya.
Santral oyun tekrar başlıyor. Çaykur Rizespor bir gol geriden gelmeye çalışacak.
Güzel. İlk yarı bitmeden 1-0. Şimdi atmamız lazım. Yememiz değil bak. Lütfen. İndirdin.
Herhangi bir tehlike oluşmasını istemedi ve topu direkt olarak uzaklaştırdı.
Tekrar verdim Fred'e. Fred. Uzaktan. O ne oğlum?
Farkı 2'ye
<laughs> Hiç beklediğim gibi vurmadı. Çok kötü vurdu. Değişiklik yapalım. Hadi böyle bir deneyelim bakalım. Tekrar John Duran. Gördü Talisca'yı.
Anderson Talisca koşu yoluna gelen pasa yetişti.
Talisca. Talisca.
Ve top ağlara gidiyor.
Gollerine devam ediyor. Anderson Talisca.
Fenerbahçe farkı 2'ye çıkarıyor.
11 maçta 7 gol.
Müthiş bir sevinç yaşanıyor.
İşte bu. O nasıl pas hatası oğlum?
İleride bir baskıyla rakibin pasını kesiyor. Şimdi bir rakibini geride bırakıyor.
Avrupa maçlarında aman diyeyim böyle hatalar yapmayın bak ha.
Ve bu topu geçirmiyor. Arap
Emre hızını kullan.
şimdi bir fırsat buldu ve ilerliyor. Ceza sahasını hedefleyerek ortasını gönderdi.
Attın içeriye. Talisca. Aa lan üstüne attı kalecinin ya.
Kaleci bu topa müdahale, bu düdükle sona eriyor.
Tamam. Kazandık güzel.
Karşılaşmayı Fenerbahçe kazanıyor ve hanesini
2-0. Temiz. Evet geldik yine bir Avrupa maçına. Victoria Pilsen'le oynuyoruz. Onlar 19. biz 16.'yız. Okay. Peki biz bu maçı kazanırsak kaça kadar çıkabiliriz? Oo, bir şey diyeyim mi? Ay, ilk 8'e girme ihtimalimiz bile var şu an. Bu maçı kesin kazanmamız lazım. Yüksek ihtimalle giremeyeceğiz ama olasılığı var yani. Diyorum ki bu maç ilk yarıda Depay oynasın. İkinci yarıda Ronaldo'yu alalım. Bizim şu anda en iyi kadromuz bu. Bence. Yani yedeklerle beraber. Önemli maç.
mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak.
Deplasmandayız. Kazanmamız lazım.
Bu heyecan EA TV'de.
Haydi beyler. Haydi çocuklar.
Değerli futbol sever,
Düşünüyorum. Stadyumda bu turnuvaya layık bir atmosfer var.
Aradan güzel geçirin onu. Baktın ileriye.
Artık sözü futbolculara bırakalım.
Depay. Çekersin onu.
Şutunu çekerse büyük tehlike.
Talisca.
ilk isabetli şut etkisiz kalıyor.
O ne biçim şut Talisca ya. O nasıl şut ya.
Kaleci için rahat bir kurtarış oldu bu.
Gerçekten hiç zorlanmadı. Ancak pozisyon üretmeye devam edip daha net vuruşlar yaparlarsa.
Güzel. Çok güzel pas.
Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu.
Depay. Depay. İşte bu.
Ve çok erken bir gol geldi.
Memphis Depay.
Büyük coşku var.
Bizim en iyi golcümüz şu anda bu. Ronaldo kusura bakma ama öyle.
Gole bir kez daha bakalım. Şık bir beceri hareketinin eşliğinde pasını bırakıyor.
Talisca'dan güzel pas.
Pozisyonun devamında kaleciyle
İkili olarak bence ileride yani. Ronaldo ve Talisca, Depay ve Talisca, Asensio ve Berta.
Bu müdahaleyle rakibin atağını kesiyor.
Bence bunlar ikili olarak iyi oynuyorlar.
Şimdi rakip kaleye doğru ilerliyor. Ceza sahasını düşünerek ortasını açtı.
Çok güzel.
Ve baskıya rağmen top
Oha, kafasına vurdu.
çok net bir pozisyondu. Fakat top dışarı çıktı.
çok net fırsat.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Fakat kaleci izin vermiyor.
Ne yapıyorsun Agbadu?
Kaleci gerçekten mükemmel.
Arkadaşlar, alo.
Fenerbahçe topu kaybetti.
Düzgün paslaşabilir miyiz lütfen?
Bu şuta izin yok. Kaleci bu topu rahatça eline alıyor.
Ederson olmasa var ya, bir önceki pozisyon için söylüyorum. Gitmiştik. Bak. Çok pas hatası yapmaya başladık.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
Dön ortaya. Aldım onu Talisca.
Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz.
Depay'a. Depay.
Tehlikeli bir hücum, ani bir fırsatla rakip kaleye ilerliyor.
Geçemedi. Nene. Dön içeriye.
Gol, gol, gol!
Fred bitirdi be.
Fenerbahçe atıyor.
İşte bu.
Fark 2'ye çıkıyor. Sarı lacivertler büyük bir sevinç yaşıyor.
Maçı farkla kazanacağız. Avaraja da oynayalım biraz.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Kontra atağa ne kadar iyi çıktıklarını görüyorsunuz.
Arkası bomboş bırakmış adamlara.
Devamında iki rakip oyuncuya
Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir.
Güzel. Verdin neneye.
Rakibin hücum planlarına geçit vermeyerek topu kazanmayı başarıyorlar.
Ondan Depay'a. Aman.
İki takım da orta sahada topu bir türlü kontrol edemedi.
Ver Ruiz'e. Nene'den Talisca'ya. Hey, Depay'a.
Şimdi çok önemli bir fırsat yakaladı.
Depay'dan Talisca'ya. Talisca!
Ve top ağlarda.
Boş geçmiyor Talisca.
Farkı 3'e çıkarıyorlar. Durmaya niyetleri yok gibi.
İlk yarıda 3-0. İkinci yarıda da bir 3 tane atsak ne güzel olur. Gol şöleni. Geçersin sen onu. Güzel geçtin. Baktın içeriye, kimse yok.
Kerem Aktürkoğlu şimdi kenardan içeriye kat etti.
Talisca'ya. Talisca. Attın onu. Oğlum niye kalecinin üstüne atıyorsun ya?
Ve kaleci bu topu kurtardı. Müthiş. Boşluktan ilerleme şansı var.
Hop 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 hop. Hayır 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 hayır.
Kalecinin kontrolünde yanda.
Ama. Ver Ronaldo'ya. Ronaldo. Bak Asensio'ya. Asensio'dan şimdi tekrar Ronaldo.
Pas düşündü.
Ronaldo.
Olağanüstü bir kurtarış.
Kurtardı. Güzel orta.
Kornerden ceza sahasını ortaladı.
Skriniar. Aa.
Ve kaleci bu şutu kurtardı.
Aa lan tuttu ya. <laughs> Vuramadık.
Uygun pas opsiyonları bulunuyor.
Aktı ileriye Ronaldo.
Takım arkadaşını boş alana doğru hareketlendirdi.
Asensio. Asensio'dan Ronaldo. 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 <laughs> Dışarıya gitti.
Topun kaleye ulaşmayacağını gördü ve bıraktı.
kaleciyi hiç zorlamayan bir top oldu.
Lan.
Onun üzerine gitmeyi tercih edebilir.
Oy, Fred çok güzel geçti lan.
Rakip yarı sahada pas arası yaparak topla buluştu.
Asensio'dan Ronaldo'ya.
Cristiano Ronaldo arkadaşının pasıyla arkaya sarktı.
Ronaldo! Aşırtma pozisyonu telafi etti Ronaldo. 4 oldu.
Gol! Fark giderek açılıyor ve bu golle 4'e çıkıyor.
Cristiano Ronaldo.
Daha ekranda harika bir topuk pası vererek takımı adına tehlikeyi büyütüyor. Ardından kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa tüm gücüyle vurmayı tercih ediyor.
Çok güzel bir ayak dışı vuruşla.
Bilir. Şutunu çekebilecek mi?
Aa, orta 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 orta.
Kaleye sert bir top gönderdi ama direğin yanından dışarı.
Aa, maç gol yemek istemiyorum ya.
Ve mücadelede son düdük geliyor.
4-0.
Fenerbahçe bugünkü müsabakadan galibiyetle ayrılıyor.
Kaçıncıyız acaba şu an ya? Çok merak ettim.
9.'yuz. Aa, çok yakınız 8 ilk 8'e. Bir sonraki maçımız Stuttgart'taymış. Onu da kazanırsak kesin ilk 8'e gireriz bence ya. Kazanmamız lazım. Evet. Bir sonraki maç derbi. Kimler varmış? Osimhen, Barış Sané, Abdülkerim'in niye canı yok? O ne oğlum? Abdülkerim sakat falan mı? Ya da sakatlıktan yeni mi çıkmış? Baba sahip olma. Evet dostlar, bir sonraki bölümde derbiyle başlayacağız. Bu bölüm bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone değilseniz destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.